Bir Kulakkaya turu yapmak istedik ama turumuz Erimez'de sonlanmıştı. Bugün de Taşhan'a gidelim dedik. Taşhan ve Karaali'yi bir ziyaret edeceğiz. Hadi bakalım Taşhan'a gidelim. Kimler var kimler yok bir bakalım.
Haydi bakalım.
Hadi görüşürüz. Elmatepe'den yola çıktık şimdi. Taşhan yaklaşık 7 kilometre Elmatepe'ye.
Poyraz da buradaymış.
Biraz da burada takılıyor. Kediler yok bugün.
Kediler yok hakikaten. Nereye gittilerse. Sabah bir tanesi kapıdaydı.
Evet. Taşhan'dan hem bazı ihtiyaçlarımız var. O ihtiyaçlarımızı alacağız. Hem de bir görmüş olalım bakalım. Taşhan'da duramamıştık.
Aa, para aldın mı yanına?
Allah kahretmesin, yok.
Benim de çantam yok.
Kart vardır ya belki.
Kart var mı yanında?
He, kartım var.
Ha, tamam.
Ne için gidiyoruz şimdi biz oraya, ne alacağız?
Annem çiğ köfte yapacak. İnce bulgur lazım.
Tam bir Karadeniz yemeğidir arkadaşlar çiğ köfte.
Bak bizim fındık bahçesi buradan görünüyor.
Evet. Fındık bahçemizin olduğu yerde Kınalı Yatak. Burası küçük evin olduğu yer. Gelirken burayı çekmiş miydik?
Salih teyzelerin evi. Salih teyze perdelerini açık bırakmış.
Daha yeni gitti onlar da.
Küçük ev şurası.
Onların da karşısına çıkarsa bu video onlar da izler.
Evet. Almanyalardan memleket kokusu duyacaklar, fena mı?
Bu arada videoyu izleyenler Facebook'tan, YouTube'dan yorum yaparlarsa çok mutlu oluruz.
Şimdi zaten biz bu yorum yapanlar için gideceğiz değil mi şeye?
Evet, Karaali'ye de yorum yapanlar için gidiyoruz.
Karali'ye gideceğiz onlar için. İstekte bulunmuşlar. Bizim oralara da Karali'lere de gidin demişler.
Karaali'yi de bir çekin demişler.
Karali bizim komşu köyümüz.
Aslında bizim mahalle ya Elmatepe Karali'ye bağlı.
Bağlı ama evet, bizim için o komşu köy.
Şu anki mevkinin adı da neydi? Bak aklıma gelmedi mevkinin adı.
Mevkinin adı aklıma niye gelmedi ya?
Neydi ya?
Neydi?
Nereye geçtik biz şimdi? <laughs>
<laughs> Kestane Deresi.
Kestane Deresi'ni mi geçtik? <laughs> İkimizin de aklına gelmedi bak aynı anda.
Mesudiye mi? Yok. Neydi? Neyse ya işte siz anladınız onu.
Neyse siz biliyorsunuz, yorumlara yazın.
Anladınız siz onu.
Anladınız siz. Yoksa burası mıydı? Bu mahalle mi?
Taşhan. Taşhan'a geldik.
Bu mahalle... Bura Taşhan mı ki ya?
Aa, bak Kestane Deresi.
Bura Taşhan değil, dur. Kestane Deresi bura. Şu an Kestane Deresi'ni geçiyoruz.
Taşhan'ı ikiye mi ayırmışlar? Aşağı Taşhan, yukarı Taşhan diye.
Ya Taşhan'ı, ya şimdi mesela aşağı Taşhan'ı aşağı Taşhan diye belirtmişler. Yukarı Taşhan'ı da yukarı Taşhan diye belirtmişler.
Öyle mi? Ben attım ya.
Tabii taşmış.
Attım ben.
Şimdi merkezden taşmış dışarı doğru. Anladın mı?
Ya git Allah aşkına. Bak amcaya bir dat yapsaydın.
Evet, şu anda Taşhan değil. Burası ne köyüydü?
Bak işte.
Ya hayır, bura Taşhan değil ya.
Taşhan işte ya. Ya yukarı Taşhan.
Taşhan'a daha var ya.
Yukarı Taşhan.
Bura yukarı mı taşmış?
Evet.
Ha. Tamam.
Çevremizi tanıyalım.
Yukarı Taşhan.
Evrenosoğulları mı yoksa?
Han Deresi Mahallesi.
Ha, tam dere, tam dere.
Stan Deresi. Bir şey deresi. Fistan Deresi galiba.
Tam dere.
Tam dere değil.
Değil değil mi? O şeydeydi.
Hayır. Stan Deresi yazıyor.
Aşağı.
Stan Deresi Mahallesi yazıyor.
Ha.
Ama ne yani?
Fistan Deresi.
Fistan mı?
Fistan Deresi mahallesinden geçtik arkadaşlar.
<laughs> Fistan Deresi nedir ya?
<laughs>
Burada da yine kuçular var.
Evet.
Bak burayı çok seviyorum ya. Hop.
Hop. Şu manzarayı göstereyim arkadaşlara.
Evet, manzarayı da çek. Şu karşı taraf, şu karşı taraf ne?
Oo, süper.
Aslında buraya işte babamla gelmemiz lazım. Hep adını unutuyoruz buraların biz. Gelmeye gelmeye. Orada bir köy var uzakta mesela.
Akyuma mı?
Akyuma. Akyuma köyü. Orada bayağı büyük ha.
Orası Akyuma değil mi gerçekten?
Akyuma mıydı ya? Sorarız, öğreniriz.
Benziyor Akyuma'ya.
Öğreniriz.
Arkadaşlar lütfen yorumlara yazınız. Şurası Akyuma mı?
Evet, Taşhan'a geldik.
Taşhan bizim marketimiz arkadaşlar.
Taşhan'a geldik. Arabamızı buraya park edelim. Sen şöyle bir Taşhan turu yap abla.
Haydi.
Ben alana kadar. Ne alacağım?
İnce bulgur alacaksın.
İnce bulgur.
Niye Taşhan bakkalına beraber girelim? Bekle. Oo, mis gibi hava.
Taşhan bayağı kalabalık. Sürekli. Bura işlek bir yer zaten. Taşhan. Buradan yukarıda. Dün Ermez de mesela işlekti. Fark ettin mi?
Ermez'de de bir iki kişi vardı.
Ermez'de vardı yani, bayağı araba vardı Ermez'de.
<laughs> Evet.
Bak bayağı dolu mesela burada.
Baksana ne güzel burası. Ay, çok iyi. Yazın gelin burada bir çay için. Mis.
Ne diyorsun? Güzel kedi. Bakkala gidelim.
Kart çekebiliyoruz mu?
Var mı aradığımız şey?
Evet, aradığımız şey var.
Ekmek de lazım mı acaba Talha?
Karşıki köyün, büyük köyün adı neydi? Akçalı. Akçalı değil mi? Akçalı.
Şu taraftaki.
Hı hı. O karşıda görünen.
Ne, çocuklara bir şey alsaydık.
Evet, çocuklara da bir şey alalım. Dur. Alacaklarımızı aldık.
Ve çıktık.
Şimdi Taşhan'ı şöyle küçük bir tur atalım. Karşısı böyle göstereyim bak kameradan. Şurada yakınlaştırmayı alsana bir. İki. İşte şu bu köy, bu köy, şu köy. Akçalı köyü. Akçalı'nın üstüne güzel bak, kar görüyor musun?
Evet ama yine de yeterince kar yok.
Evet.
Çaldağ'ında bile yeterince kar yok.
Bence yağmıştır. Yağacak olan yağmış. Gel şöyle caminin oraya doğru da gidelim.
Haydi gidelim. Hadi Karalı'ya gidelim.
Gel oradan yukarı dönelim. Aşağıdan. Şey, Gelin Kayası'nın oraya mı gitsek?
Gelin Kayası'na gidersek Karalı'ya gidemeyiz.
Gelin Kayası'nı gören bir yerden Gelin Kayası'nı da gösterelim.
Buradan Gelin Kayası görünmez ki.
Yazın burası böyle cıvıl cıvıl oluyor. Herkes camiye buraya geliyor çevre köylerden, civar mahallelerden, küçük mahallelerden. Burası böyle cıvıl cıvıl oluyor. O zaman çok seviyorum ben burayı.
Evet, güzel oluyor.
Bir de genelde yürüyerek geliyoruz cuma namazlarına buraya. Gördüğünüz yoldan da Lapa köyüne gidiliyor. Kamuzlu mahallesine gidiliyormuş bir de. Ne? Karpuzlu mu? Kamuzlu mu? Karpuzlu mu? Karpuzlu mahallesi galiba. Tabelası bayağı bir deformasyona uğramış. Taşhan Camii de burası. Taşhan Camii de burası. Gel abla, caminin oradan şey güzel görünüyordu. Gelin Kayası.
Buradan Gelin Kayası görünüyor mu gerçekten?
İşte bak.
Aa evet, ne güzel görünüyor. Arkadaşlar size Gelin Kayası'nı göstereyim. Dehşetengiz. Tabii buradan ne kadar algılayabiliyorsunuz bilmiyorum ama koca bir kaya diğer bir koca kayanın üzerinde ve uçurum.
Manzara çok güzel görünüyor ya. Şöyle yaklaştıralım.
Uçurumda koca bir kaya.
Aşağısında da bir kaya var. Orası da damat kayasıdır herhalde.
O da damatın kayası.
Ha, damat oraya kadar çıkartabilmiş.
Hey gidi. Yine gelin.
Gelin bak yola.
Yine ne varsa gelinde var.
Gelin yola kadar çıkartmış kayayı. Ondan sonrasında karışmayayım, ne yapayım saz yapın demiş. Orada bırakmış.
<laughs> Yalnız şuranın manzarasına bir bakar mısın? Harika. Hii. Muhteşem güzellik.
Evet.
Arkadaşlar. Rabbimiz yaratmış. Gelin görün.
Manzara gerçekten harika ya.
Bak eğer gelirseniz Taşhan Camisi'nde mutlaka durun. Şurada oturma yerleri var.
İyi ki de kışın gelmişiz bak.
Burada oturup şöyle şu manzarayı seyredin. Çok güzel.
Sizi gaza getirmeseydim gelmeyecektiniz. Şimdi tekrardan Elmatepe'ye dönüyoruz. Elmatepe'den de Karaali Mahallesi yapıyoruz. Karaali Köyü. Köyü mü demeliyim, mahallesi mi demeliyim? Ben anlamış değilim yani. Şimdi o işler hep karıştı. Motorla geldiğim zaman da buradaki bütün köyleri tek tek gezmeyi düşünüyorum ha. Gezeceğim ben. Bakayım gezeyim çevre köyleri falan. Motorlu gezgin.
İnşallah. Şura ambar mı ya? Ne orası?
Mere.
Minnak.
Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Fındık bahçeleri yaz için hazırlanıyor. Geliyor gelmekte olan. <laughs> Bakın fındık bahçeleri. Yazı bekliyor. Burası da kahve. Amcalar içeride çay içiyorlar.
Taşhan bu kadardı. Ocak ayında Taşhan bu şekilde. Karlar erimiş. Her yer böyle ışıl ışıl.
Şu ne? Ne yazıyordu Talha? Ne yazıyor Talha?
Ablacığım orası artık Kestane Deresi.
Stane Deresi yazıyor.
Kestane Deresi, Kestane Deresi Mahallesi.
Stane Deresi diye bir şey mi var? Kestanenin K'si oradan gitmiş.
Az önce geçerken, deresinden geçerken Kestane Deresi'nden geçiyoruz dedik de buranın Kestane Deresi Mahallesi olduğu nasıl aklımıza gelmedi?
Evet. Yani burası yukarı Taşhan değil arkadaşlar. <laughs> Burası Kestane Deresi.
Kestane Deresi Mahallesi. <laughs>
Ya gördün mü?
Neyse, cahilliğimizi mazur görün. Sayın Kestane Dereliler.
Bizi affedin.
Kusura bakmayın.
Şu inşaat
Daha bu işlere yeni başlıyoruz ya.
kimindi acaba?
Gerçekten zor işmiş ama hem gezip hem bir şeyler anlatmak. Bunlar zor şeylermiş gerçekten. Bu işi böyle profesyonel yapanlara acayip saygı duydum şu anda.
Olsun. Profesyonel yapmasak da hatıra işte.
Bunları biz hatıra olsun diye çekiyoruz.
Memleket hasreti çekenlere bir nebze hasret giderici videolar çekiyoruz arkadaşlar.
Evet. Kışın gerçekten ayrı güzel ya. Hep yazın geliyorduk ya buraya. Kışın da gelmek lazımmış. Ben onu anladım yani.
Ya buranın yazıyla kışı apayrı. Çünkü yazın yani hiçbir yer şu ormanların içi görünüyor ya resmen.
Evet.
Yani normal şartlarda bu ormanların içini asla göremezsiniz.
Hiçbir yer göremezdik. Bu direği gördüğüm zaman aklıma hemen Elmatepe geliyor. Diyorum ki Elmatepe'ye geldik. Ama aslında daha var.
Yani yazın şu fındık bahçelerinin dibi asla görünmüyor böyle uzaktan. Şu an bütün fındık bahçelerinin dibine kadar orada yani bir sincap falan gezse göreceğiz. Hayret.
Çardak Yanı'dan geçtik şu anda. Çardak Yanı'ymış buranın adı, Taşhan'ın adı.
Şimdi biz Kestane Deresi burası falan yaptık ya. Ama oranın Kestane Deresi mahallesi olduğunu
Bilemedik.
çıkaramadık. Evet.
Evet, bunu bilemedik. Şimdi Elmatepe'ye dönüyoruz tekrardan. Almamız gereken malzemeyi aldık. Elmatepe'den Karaali'ye geçeceğiz. O da sonraki video olur.